Bir de böyle F on bir atarsam.
The fight is done.
Oğlum ne oluyor lan? Bir, bir şeyler.
We lost.
Deveye binen Obi-Wan Kenobi, yes. Bir dakika, cidden deveye mi biniyordu o?
We lost.
Star Wars evreninde develer mi var lan?
Stay hidden.
Luke'u mu izliyor? Yani hiçbir şeyden yemediysem Duel of Fates'ten copyright yiyeceğime eminim. O yüzden Duel of Fates'i kısayım biraz.
To hunting Jedi
Hala la la la. Darth Maul mu?
is patience.
Ha yok, Inquisitor. Okey.
Jedi cannot help what they are. Their compassion leaves a trail.
Bu şey mi? Luke'un amcasını mı oynuyor? Bu abi. Neydi lan bu adam? Ünlü de bir oyuncu yani. Ne kadar ünlü bilmiyorum. B sınıf aktör herhalde de. Pek şey izlediğimiz. Herif niye bu kadar tanıdık geldi bana?
The Jedi Code is like an itch. He cannot help it. Where is he?
Çok ucuz görünüyor açıkçası. Çok ucuz görünüyor. Ve fragmanda Obi-Wan niye bu kadar az abi? Fragmanda Obi-Wan yok, bilmiyorum fark ettiniz mi? Çok az gözüküyor. Hani ne olur böyle yan karakter ağırlıklı ve Obi-Wan'ın çok az gözüktüğü bir şey yapmayın. Ne olur yani. yirmi beş Mayıs çok da bir şey kalmamış. Dedi ya şimdi develer var mı diye manyağın biri başlar. Ya Star Wars'la ilgili genel olarak ne bileyim hani bir dönem en azından bilgili olduğumu düşünüyorum. Develeri hatırlamıyorum.